En güçlü dram avantür filmi yılın, Cüneyt Arkın. Her zaman büyük film, Cem Film. Hınç. Dejenere olmuş gençliğin, yolunu şaşırmışların ibret alınacak serüvenleri. Hınç. Hınç. Hınç.
Bir polis geceleri uykusuz kalmaya, düşünmeye başladı mı hapı yutmuştur. Halka müsamaha ile kanun uygulama sınırı korkunç bir sınır. <laughs> Beynim binlerce soruyla dolu.
Senin gibi bir dostum olduğu için mutluyum Kemal.
En başarılı yönetmen Natuk Baytan. Dev oyuncu Cüneyt Arkın. Yılın filmi Hınç.
Doğru değil mi be?
Öyle mi be ha?
Konuşsana be! O zaman hemen mahkemeler kurulsun, adalet yerini içeride de bulsun.
Beklediğiniz film, unutamayacağınız bir konu. Hınç, Cüneyt Arkın. Hınç, Cüneyt Arkın. Aysun Güven, Rübap Işıl, Yavuz Selekman, Suna Selen, Turgut Özatay, Tamer Balcı, Atilla Ergün, Hakkı Kıvanç, Süheyl Eğriboz Kudret Karadağ, Celal Yonat, Şükriye Atav, Mümtaz Ener, Memo Emre, Baki Tamer, Cem Erman. Hınç! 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 Hak için, adalet için sömürenlerin saltanatını yıkan bir adamın öyküsü. Hınç! Hınç sinemamızda.